Merhaba.
Rabiş'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere e, baharatlı cips yapacağız ve yoğurt.
Ben de sosunu hazırlayacağım.
Eylül'de yoğurtlu sosunu hazırlayacak.
Bu videoyu çok beğeneceğinizden eminim. Cips yapımını çok sevdiğinizi biliyoruz.
iki su bardağı unumuzu aldık. Onun içine bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı sarımsak tozu, bir çay kaşığı kuru nane ve bir çay kaşığı kırmızı toz biber ilavesi yapıyorum. Kurularımı koydum. Karıştırıyorum. Şimdi e, bir orta boy soğan suyunu e, ilave edeceğim. Onu rendeledim ve suyunu o kadar da kolay ekliyorum. Biraz biraz sıvı yağ ilavemiz var ve aldığı kadar suyum. Bunu hamur yapacağım. Açacağım ve üçgenler kesip yağda kızartacağım. Başladı mı? Yoğuruyorum. Aldığı kadar suyunu ilave edeceğim. Sonra merdane ile açıp üçgenler keseceğim ve sıvı yağda kızartacağım. Şimdi hamurumuz oluyor. Hamurumu yoğurdum. Şimdi açacağım. Uzun açmaya bakacağım. Kesmesi kolay oluyor. Şekil vermesi daha kolay olur. O yüzden uzunca bir hamur yapmak istiyorum. Hamurumu uzun açtım ve şimdi üçgenler keseceğim. Önce uzun şeritler kesiyorum.
Hı. Evet. Şimdi üçgenlerimi yapacağım. Üç, üçgenlerimi hazırlıyorum. Görüyorsunuz. Üçgen üçgen kestim ve e, kestiğim parçaları çatalla birkaç yerinden deldim. Görüyorsunuz. Ve onları e, şöyle aldım ve birazdan kızartacağım. Yağımın altını yaktım. Bakıyorum daha denemek için. Bu denemelik. Daha olmamış. Şimdi yağım iyice kızdı. İlave ediyorum. Ve iki yüzü de kızarana kadar pişireceğim. Ve sonra servis tabağına alacağım.
Arkadaşlar ben de o sırada cipsler pişerken yoğurt hazırlayacağım. Yani yoğurt sosunu. Sosu hazırlamak için ilkten yoğurdumuz var burada gördüğünüz gibi. Ve yoğurdun kendi suyundan koyuyoruz. Dışarıdan su koymuyoruz. İlk olarak tuzu ekliyoruz. Bir çay kaşığı kadar tuz. Evet arkadaşlar, bir çay kaşığı kadar tuzumuzu koyduktan sonra sanki krema gibi kıvam alana kadar karıştırıyoruz. Ama çatalla karıştırın, daha iyi karışıyor. Sonra toz biber iki çay kaşığı kadar. Bakın buna dikkat edin. Acı olmamasına dikkat edin. Çünkü bu toz biberin acıları da var. Bunu da aynı şekilde böyle karıştırıyoruz.
Gel benimkini de çek.
Evet arkadaşlar, bunu karıştırdıktan sonra
Gel buraya da çek. Heh, çek kendini, gel beni de çek.
böyle bir renk alıyor. Ondan sonra isotumuzu ekliyoruz. Arkadaşlar o sırada anneannemin güzel mi güzel cipsleri olmuş.
Tavada da. Evet, kızarıyorlar. Bir taraftan Eylül size sosunu hazırlıyor. Yoğurtlu sos çok güzel olacak. Bandıra bandıra ye. Evet.
Evet arkadaşlar, bir çay kaşığı kadar olan isotu da ekledikten sonra bir çay kaşığı nanem var burada, onu ekliyorum. Onu da karıştırıyorum. Kadar olan kimyonu da ekliyorum. Ve son olarak gerçekten de çok az yarım çay kaşığı kırmızı pul biberimi ekliyorum.
Evet, cipslerimiz kızardı.
Sos da hazır.
Görüyorsunuz. Eylül sos da hazırladı. Böyle bandıra bandıra yiyebilirsiniz. Afiyet olsun. Bizi izlemeye devam edin.
Ve bu kanala abone olup bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. Aşağıdan benim kanalımın da linkini, linkine girerek benim kanalımı da takip etmeyi unutmayın.